Güzel surat ve arkadaşlarla biz... Koş, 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 koş. Bir saat önce yaş mama getirdim. Yaş mama yedirdim şu güzel surat kedime. Diğerleri de birlikte yediler. Gel bakayım. Şimdi onlara geçerken bir ziyaret edeyim dedim. Kuru mama da verdim, yedi. Hepsini bitirdiler. Ama bunlar kedi tabii. Sürekli yemek istiyorlar. Sevgilerini de böyle konuşamazlar hasta. Bağlılıklarını böyle birbirlerine bana sürtünerek gösteriyorlar. Bak sevgilerini böyle gösteriyorlar konuşamasalar da. Allah bunlara konuşma yetisi vermese de sevgilerini, bağlılıklarını böyle sürtünerek, dokunarak, zarar vermeyerek hissettiriyorlar. Doydunuz ama mama verdim. Kuru mama da yediniz. Sen yaş mamanı yedin güzel surat. Ve cebimde az bir şey kalmış. Şunu da bırakayım. Bugün üçüncü kez geçişim buradan. Heh, bak şimdi yaş mamanın üstüne kuru mamayı da yiyorum maşallah. Ya yeter ki ya. Sen yeter ki iyi ol kedim benim ya. Sen yeter ki sağlığın yerinde olsun. Sularımız var Allah'a şükür. Su önemli. Çünkü burası bana uzak düşüyor. Suyu getirmem çok zor. Çünkü bura benim bölge değil. Yoruluyorum da. Her yere giderken böyle ama yapacak bir şey yok. Yorulsak da bu keyif yorgunluğu. Gelip bunlara bakacağız tabii. Hı? Kuzum benim. Nasıl gösteriyor sevgisini? İyi anlaşıyorsun bu arkadaşlarına. O bir tane kedi var, o kayboldu ya. FIP hastalığına yakalanmış. Aha bir araç daha geliyor. Allah'ım şuradan var ya nefret ediyorum. Şu parkın yanındaki dar yoldan araba kullanmak. Kedi gelir mi geçer mi düşünüyorum. Koca ana yol var. Gidiyorlar burayı kullanıyorlar. Bura bunların babalarının çiftliği sanki ya. Şuna bak ya. Hadi kuzum. Hadi benim kuzum. Ama yine de bu civarda oturanlar buraya getirip mama bırakıyorlar. Allah razı olsun onlardan. Bunlar onların bölgeleri. Bir videoda da bazı arkadaşlarımız kulübe yapıp buraya demiş. Bırak kulübe yapmayı, burada mama veriyoruz diye tantana yapanlar da var bana. Sen her gün geliyorsun, bir adam burada mama veriyor. Bir de onlara cevap vermek zorunda kalıyoruz. Ama sorun değil, hepsini aşıyoruz. Onlar istediği kadar konuşsun, ben mama vermeye devam edeceğim bu canlara. Merhamet yok, merhamet. Merhamet kalkmış insanlarda ya. Sırf ağzım ağrıyor, dişim ağrıyor dese söyleyemiyor. Bunu ancak biz anlayacağız, bakacağız, takip edeceğiz. Ama bize bir şey olsa anında doktoru da buluyoruz. Hastanesini de buluyoruz, özelini de buluyoruz, resmisini de buluyoruz. Eczaneye de gidiyoruz.
Bütün işlerimizi hallediyoruz. Ama bunların öyle bir şansı yok. Kuzularımı. Bunlar böyle çekiyorlar. Ben seni çok seviyorum. Senin için geliyorum buraya. Gerçi hepinizi seviyorum da güzel surat. Ayrım da yapmak istemiyorum ama sen hastasın diye biraz fazla izliyorsun. Gri sen de çok tatlısın ya. Sen cins kedi diyorlar çocuklar burada sana. Cins misin sen? He? Bana bak. Kedi de cinsi misi de olmaz. Hepsi can işte ya. Gel. Kuzum benim. Küçük. Gel. Hepsinin tadı ayrı. Yüzü güzelliği ayrı. Miyokçu başı. Doydun doydun. Epey mama yedin. Aç değilsin. Kuru mama yedin. Yaş mama yedin. Aklına geldikçe yiyorsun. <coughs> Mama bitti. Mama getireceğim tekrar. Vallahi epey mamanızı yediniz. Kuzum, sen ne güzelsin gri. Bak bak, telefonu inceliyor öbürü de. Telefonu mu inceliyor diye. Telefona mı bakıyorsun sen? Hadi bakalım çocuklar. Doydun mu sen? Ha? Doydun mu sen? Kameraya karşı da şeyleri var, tepkileri var. Ne? Ne? Neye bakıyorsun? Gel. Gel. Gri, sen bayağı güzelsin. Sen de güzelsin. Sen de güzelsin.